Davulumun sesini dinle uyan. Ramazan'da güzellikler paraftan. Ayşe Dila Ömer, sen ol kazanan. Detaylar geliyor Pelin Hanım'dan.
Detaylar benden, Ramazan'da paraf güzelliklerinin keyfini çıkarmak sizden. on dört Nisan'a kadar yedi yüz elli lira ve üzeri market, restoran ve giyim sektörlerindeki harcamalarınıza toplam üç yüz lira paraf para. İkinci alışverişten itibaren otuz, onuncu alışverişte altmış, toplam üç yüz lira paraf para fırsatı. Kampanyaya katılmak için Paraf Mobil'den hemen katıla tıklayın ya da Ramazan yazıp otuz dört sıfır dörde gönderin.
Bu güzelliği kaçırma.